Borz Plus'la çok farklı bir oto kuaför deneyimine hazır olun. Borz Plus'ta uzman personelle modern ekipmanlar kullanılarak derinlemesine temizlenen aracınız hiç kullanılmamış kadar temiz, boya koruma, çizik giderme, yüzey temizleme ve seramik kaplama işlemlerinden geçtiğinde fabrikadan çıkmış gibi yepyeni olur. Borz Plus aracınıza daha önce yaşamadığı bir oto kuaför deneyimi yaşatırken sizi lüks oturma alanları, ilgili personeli, oyun konsollu eğlence alanlarıyla şımartacak Borz Kafe'de ağırlamak için sabırsızlanıyor. Kapsamlı motor yıkama, derinlemesine antibakteriyel temizlik, detaylı iç temizlik gibi arabanıza dair her türlü bakım hizmetinde kalitede zirve olan Borz Plus, üst düzey hizmetine biçtiği uygun fiyatlarıyla da sizi büyüleyecek. Kalitemizin kefili müşterilerimizdir. Borz Plus, şanslı müşterilerini ve yorumlarını düzenli olarak Instagram sayfasında paylaşır. Borz Plus Car Wash and Detailing ile farkı hissedin.